Merhaba, merhaba arkadaşlar, Ongorens Gaming kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir seri yapacağız. Ne oynayacağız? Adı neydi? Happy Wheels. Happy Wheels oynayacağız. Şöyle bir baştan başlayalım. Ben biraz oynadım. Evet, bu bizim yaşlı dedemiz. Ee, bir birkaç günden beri video gelmedi. İşte bir internet olmadı, okul vardı. Okulda işte işte babamın filan işleri vardı, sorunlar vardı. Ben bu oyunu indirmeye çalıştım, indiremedim. Bugün indirebildim. Neyse, bugün işte seri seri yapıyoruz. Ee, video biraz garip görünebilir. Çünkü çekme programında bir aksaklık oldu ve değiştirdik. Ses kapalı olsun. Ee, ne yazık ki User Levels Bronze'a giremiyorum. Bir sorun var. Daha sonra buradan ratinglere en çok rating dedim. Search. Search. Ama level name derken level name, tamam. Search. Haydi. Neyse, hiç uğraşamam. Orada bir sorun var. Biz ona sonra gideceğiz. Biz bir playlerden bir başlayalım. Ben en son bunu oynadım. İlk bölümden bir başlayalım. Evet, ben burayı oynadım ama. I'm sorry but they can işte yetişemedi, öyle bir şey, öyle bir şey diyor. Hop. Ya bak, şu tahtaya sinir oluyorum. Açıl. Ay, geçtim lan, vallahi geçtim. Ama ben bölümü anlamadım. Oynadım ama anlayamadım. Evet, buraları böyle geçtim ben. Çok, burada zıplanmıyor ya. Sorun o. Ha, zıplanıyormuş lan. Şuralara giriliyor mu acaba? Ben burada ölmüştüm bir ara. Bu bizi zamana götürecek. Aa, kapılar kapandı. Kapılar kapandı. Kaldık burada. Bak şimdi aşağı düşeceğiz. Hadi hadi. Aa, aa, aa. Zamanda yolculuk. Oo. İyi bir inişti. Hadi çıkarsın. Aferin. Oh. Hangi zamana ışınladın lan sen bizi? Lan lan. Bu taşta. Ya adam orada küfür ediyor lan bildiğin. Küfür zannettim. Küfür ediyor zannettim. Ne yazıyor? Thank God you.
Allah rahmet eylesin. Bir şey diyemiyorum. Bu arada gene zaman tutmayı unuttum. yirmi dakika bir daha tutalım zamanlayıcı. Şuradan bir yirmi dakika tutarsak. Tamam. İnşallah orada ölmeyiz. Ee, siz bir önümden çıkar mısınız? Aşağı mı atlıyoruz? Buraya girebiliyor muyuz? Ne oluyor lan? Aa. Evet, su. Aa, kestirme yol bulduk ya. Sen bizi yiyecek misin? Z mi? Aa, kendimizi bırakacağız. Aa, koşuyor. Kaçmın koş. Yeah! yüz yirmi. Evet, yüz yetmiş iki saniyede başarabildik. Evet. Bayağı şeymiş ya. Evet, ben bunu anlayamamıştım. Şu adamı ezeceğim. Git. Git. Gitsene. E, bu araba kullanmayı bilmiyor ki. Ne diyor? I open left left. Hocam sen ne yapıyorsun lan? Bir dakika, bir dakika. Öf. Bas. Kaçmayın bas. Ne diyor? Ay ne ya şey ay. Lan niye gitmiyorsun sen? Kaçmayın. E basıyoruz işte. Adam ölüyor. Neyse. Bölümü sallayın. Şuna bakalım. Ha, ben bunu oynamıştım. O kadar zor değil ya. Ama bak burada bir hata var. İçeriye gömülüyorsunuz. Wow. Şöyle yavaş geçmek lazım oradan. Ee, burada biraz geriye gidip hızlanmanız lazım. Wow. Yay. Ee, bak şu dedemiz bir Allah. Bir vuruşta. Tekme tokat daldı.
Ölüyorum galiba. Hayır, öldüm. Bu da bizim Flash T V oyunculuğumuz. Ay! Orada kötü bir bölüm olduğu için geçtim oraya. Ulan bir de fotoğrafını çekiyorsunuz, usanmazlar. Kadın fotoğraf makinesini almış, fotoğraf çekiyor. Pis utanmaz. Çık lan çık. Ölüyor. Aa bak burayı çok seviyorum işte. Burada çok güzel ölüyor adam. Hayır dedi. Oo, ölmeliyiz galiba. Bu adam burada değil, Bird burada ölüyor. Öldürebilir. Aa, ölmedi lan. Diğer diğer oynadığımda aa you ready diye öldürmüştüm. Ha, ben burada bir de ölmüştüm. Burada bir daha öldük. Ama olmadı ki şimdi. Ve son. Evet, oyuna otuz iki F P S ile giren Alihan. Ayağımızı kaybettik. S S H baykuş. Aa geçtim lan direkt. Wow, burayı hiç sevmiyorum. Aa, çöp. Çöp. Çöpleri hiç sevmem dostum. Evet. Geri. Watcha, Dutchman. Oo. Bu kadın da gidecek, ben de gideceğim. Aa gidemiyorum. Geçtim. Vah. Yay. Burada geri gitmek. İlla geri gidiyorsunuz yani. Taşlar sizi. Aha ayağını kırdım adam. Benim zaten ayağım var. Benim aya bana ayağı lazım. Bırakayım mı yani? Nasıl bırakılıyordu lan? Aa öldüm. Aa. Neyse. Extumen diyelim. The Combine iki nokta bir. Hiç oynamadım. Ne oluyor lan? Touch me koş, touch me. Vaa, koş koş koş.
Lan burası, burayı yapmak imkansız. Aa geçtim lan. Arabayı geçtim. Kaçın koş. Çabuk koş ama. Önümde iki tane adam var, ben hala koşuyorum. Ben yapacağım, bir dakika burayı yapacağım ben. Vay! Vay! Wow! Allahu Ekber Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah, yes! Yeah! on dokuz doksan altı ile bitirdik. Pokemon. O, kimi seçeyim? Bisiklet amca. Choose you dedi. Amca bana küfür etti. Lan. O Pokemon. Ah bebeği bıraktık. Lan. Adam bildiğin çocuğu doğuruyor. Cıngıldım. Ne oluyor lan? Bir dakika. Evet, siz direkt arkaya ettiren Allah. Hayır patlayacak. Demiştim. Pokemon. I choose you. Ne diyorsun lan sen? Yavşak. O kartonmuş. Ana. Pokemon ara kaçırı. Lan dur dur dur. Elektrik bize girdi yalnız. Onlara bir adam öldüreceğiz diye. Aa ben burada çocuğu kaybetmiştim. Allah dur dur. Unuttum lan. Aa kolumuz koptu. Kolum koptu gidiyorum ama. Kolum koptu ama ben yolu kafam bile. Oo kedi geldi gömdüm bana. Ama ben hala devam edeceğim. Yok lan. Nereye devam ediyoruz oğlum biz? Aslında bunu biz şeyle yapmamız lazım. Bisikletli amcayla değil de. Freddy bir şeyler diyor.
Ya sağ kurtulduk lan. Evet Tur abi. Tur abi. Evet vur abi Tur abi. Evet gene kolumuz kopmuş. Ondan sağ kurtulamamışız zaten. Oradaki bebek. Bebek midir? Wow, you three four this. Lan geç. Aa, geçemedik ki. Bir dakika. Bir dakika. Vay be. Bu ne oğlum? Ee, bu ne? Aa, bu yeni geldi lan. Bu ne yağmur? Kaçmın koş. Hocam biz bunu öldüreceğiz. Aa, duracağız. Niye bunu seçtim? Bu biraz daha hızlı. Oradan kurtarabilir bizi. Kaçmayın. O bu hiç iyi değilmiş. Geri gidiye gidemiyor lan bu. Bu arada ben bunu yeri görmüş oldum. Lan dur. Çünkü hiç fullünü oynamamıştım. Çok oynamamıştım aslında. Ha geçtik. Allah. Benim akciğerler burada. Kimin akciğerleri onlar? Final Sheldons. Wow. Kadın öldü. Ama bu yapılmaz ki ya. Kopya kopya bunu yapar mı ya? Son kez oynayacağım arkadaşlar. Ama bölüm güzelmiş. Aa, hadi çıkarsın dostum. Evet. Evet. Kan yağmuru. Sen bizim niye yüzümüze vuruyorsun ki? Bizimle sorunun ne dostum? Evet. Kaç kaç kaç. Karı kaç. Karı. Tutun bana karı. Vay kadı kadı kadı. Diyecek söz bulamıyor.
Neyi seçsem ki? Hadi babam. Ne oldu lan? Yetişeceğim sana. Lan düşeceğiz. Evet dede lazım dede. Dede sen bize nitro versene ya. Foşa. Oyt. Canım dedem. Dedem koş dedem. Lan. Oğlum. Ana. Çok saçma görünse de. Vay. North Pole. Ne diyor? Mavi olaydı bir şey var bir şey. Koşun Dutchman. Ben tüm adamlarımı kestim. Bir daha. Son kez. Çünkü bölüm zormuş. Koçun siz yana koçun. Kaçın Noel Baba geliyor. Ama bunda bir özellik vardı ya. Uçma özelliği vardı bunda. Ben onu unuttum dur. Dedem koş. Dedem koş. Ve ve. Ölmeyeceğiz. Kalmayacağız. Buralarda kalacağız. Koş sen koş. Koş sen. Kaçın. Ding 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 diye ses geliyor normalde burada. Ama ben müziği Help! Ding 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 ding. Nino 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 ding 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 ding. Neyse biz ne? Please play with me on our friends.
Ne oluyor lan? Anlamadım. Obscures. İşte dostum. Baba kafam koptu. Hocam siz dönmeseniz. Vaşa! İşte pro. Epic jump. B M X parkura geçelim. Aa, ben parkuru biliyorum. Vaşa! Bu eski bölümlerden. Wey! Evet burada. Ay ay ay. Çok kötü ölüyoruz. Çok kötü. Çok kötü. Wow. Yes yes of course. Vaşa! Aa, yapamadım. Bir daha rest. Ben bunu yapıyordum ya. Lan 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 lan. Çocuk öldü. Çocuğu sağlayın. Teh baba teh. Tek baba tek yıldız. Ve vaçu. Kazmaya. Temple Run. Ve Allah. <laughs> Ne güzelmiş lan. Bir dakika. Taçmin koş. Biu. Taçmin koş. Koş lan koş. Hayır. Öldürüyor bizi. Götüme yine sokuyor. Ne yapıyorsun ya? O koşuyor bu. Koş koş sen. Bir daha bir daha. Koşa. Kaçmın koş. Aşağı aşağı gösterir. Lan düştü. Neyse güzelmiş, onu beğendim. Speed break.
Hiçbir şeye basmıyorum şu an, full kendisi gidiyor. Bu sefer basacağım, dur. Çocuk öldü benim. Kalp gitti. Güzelmiş ama. String. Bu sefer bunu seçeceğim. Bir yapılır aslında. Lan! Kaçma. Boş.
Nerede bunun şarjı?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum.
Bilmiyorum işte. Ne oluyor bacı? Yani sen bize ne yaptın ki? Evet arkadaşlar, zamanımız doldu ama ben biraz geç başlattım bunu. Şapkamızı da helal ettik. Boşa. Koşalım. Allah dur lan dur. Lan dur. Heh. Bununla gitmek bayağı zor lan. Bir şeyler yazdı. Ben okumadım. Geri git dediği için ben geri gittim. Sen bir çıkmasan. Muz mu?
O be. Ay. Neyse bu bölümü sallayın siz. Ee, son bir bölüm daha oynayalım. Bitirelim. Happy Wheels Future. Ne biçim saklı. Happy Zeal, Happy Zeal. Bir şeyler diyorlar. Burada bir şeyler yazıyor. Just ay. İlla aşağı mı düşeceğiz? Vay. Ay yenmemiz lazım. İlla ilerle diyorsun yani. Epic jump. Evet. Uf. Lan dur. Ha, tamam. Yazıyor bir şeyler yazıyor. Oyun kasmaya başladı. Ne kadar şey koymuş. on beş F P S'e düştü. otuza çıktı. Kollarım yok ki. Yes. Evet arkadaşlar. Bugün bu kadar. Bu da bayağı bölüm var lan. Tamam ya, bunlar böyle serilik devam eder. En son nerede kalmıştık? Happy Wheels Future'den diğer bölümlerimize devam edeceğiz. Ee, bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kardeşim şey yapıyor. Abone olmayı unutmayın. On, unutmayın zaten siz de. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. İyi günler, iyi seyirler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.